Merhabalar, ben 5.5x prizmatik bir loupe kullanıyorum ve bu konuda bana çok fazla soru geldiği için kendi deneyimlerimi paylaşmak istedim sizlerle. Mesleğimin 1. yılının sonuna doğru bir loupe edinmeye karar verdim. Bunun temel nedeni tedavi kalitelerimi arttırmaktı ama daha da önemlisi çalışırken vücut postürüm çok kötü durumdaydı ve bununla birlikte boyun sırt ağrılarım çok artmıştı. Postürümü düzenlemek temel amacımdı diyebiliriz. Fizyoterapiste gitme kararı almıştım ağrılarım had safhaya ulaşınca. Fizyoterapistim evet Şevval, tedavi sürecini bitireceğiz ama bu şekilde çalışmaya devam edersen şikayetlerin sürekli yenilenecek, bir meslek hastalığına dönecek dedi. Dolayısıyla da o dönem hem mesleğim hem sağlığım için bir yatırım yapmam gerektiğini fark ettim. Aynı dönemi Doktor Zirek Hoca'nın kampanyası denk geliyordu. Ahmet abinin bu loupe kampanyasından da faydalanarak bir loupe edindim. Loup'ta seçim süreci var. Başlarda ergonomik bir loupe kullanmak benim için daha iyi olacağını düşündüm. Ancak ergonomik loupe bana yeterince hareket özgürlüğü vermedi. Bunun temel sebebi boyumun 1.60 civarı olması ya da 5 numara miyop gözlere sahip olmam olabilir. Emin değilim. Ardından prizmatik bir loupe deneyimledim. Benim için çok daha konforlu olduğunu gördüm. Bu noktada çalışma mesafesinin doğru ölçülmesi çok çok önemli. Normalde çalıştığınız indirekt pozisyondan hastaya olan mesafenin profesyonel şekilde firma tarafından ölçülmesini tavsiye ediyorum. Ve loupe sürecinde de öncesinde deneyimlemenizi, işte bir demo yapılmasını size kesinlikle alacağınız loup'tan veriminizi arttıracağını düşünüyorum. Doğru ölçüm lupa alışma sürecinde oldukça kolaylaştırıyor. Ergonomik loup'ta 7.5x deneyimleme fırsatım olmuştu ve benim için bu oran çok iyiydi. Çünkü 3-4 dişi gösterebilmesi, yeterince istediğim zaman işte birazcık daha yaklaşarak daha net bir büyüme sağlaması mikroskoba yakın bir deneyim sunuyordu. Bu hoşuma gitti. Daha sonra 5.5x prizmatik bir loupe tercih ettiğimde ilginç şekilde prizmatik 5.5x loup'un ergonomik 7.5x ile büyütme derecelerinin benzer olduğunu gördüm görüntü açısından. Yaklaşık aynı deneyimi sunuyorlardı. Aynı büyütme hissini veriyorlardı. Şu anda 5.5x büyütmeyle neredeyse 4-5 dişi net bir şekilde görüp aynı zamanda yeterince büyüttüğünü hissediyorum. Kanal tedavilerinde, kanal ağızlarının tespitinde, pulpa taşı kaldırmada, perforasyon kapatma, kök ucu tıkama gibi derin dokuları net bir şekilde görmemi sağlayacak alanlarda bile lupumdan memnunum. Aynı zamanda detartraj yaparken, kompozit lamine uygularken 4-5 dişi aynı anda görmem gereken işlemlerde de lupumdan verim alıyorum. Kullanabileceğim endikasyon sayısının geniş olması benim gibi pek çok yönden tedavi yapan bir hekim için çok büyük kolaylık oldu. Başlangıç için genellikle 3.5x oranları tavsiye ediliyor alışmak için. Ben bunun çok kişisel bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Eğer daha düşük bir büyütmeyle başlamış olsaydım eminim arttırmak isteyecektim. Bu yüzden de daha büyük bir büyütme oranıyla başlayıp alışma süremi uzatmış oldum aslında. Alışmak biraz zaman aldı demek doğru olur. Şu an tedavilerimin neredeyse hepsinde loupe kullanıyorum ve çok memnunum.
Son olarak da lupumuzun çerçevesini ve rengini seçerek sürecin eğlenceli kısmını tamamlıyoruz. Stilimizi yansıtıp kişiselleştiriyoruz. Loupe kullanmak benim için sadece mesleki bir yatırım değil, aynı zamanda sağlığıma yaptığım çok büyük bir yatırımdı. Eğer siz de loupe edinmeyi düşünüyorsanız doğru büyütme oranını seçmek ve profesyonel ölçüm yaptırmak alışma sürecinizi kolaylaştıracaktır. Benim gibi alacağı ürünle ilgili bütün detaylara hakim olmak isteyen, bilgi edinmek isteyen biriyseniz alışma sürecinde her adımda destek aldığım Bayram Bey'e teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa deneyimlerimi paylaşmaktan mutluluk duyacağım.